Nerede bu Edebalı? Yoksa bu da mı bir oyun?
Emin ol, efendim seni görüyordur Yannis.
Edebalı. Askerler! Geçen yıllar seni yormuş Edebalı. Nerede Ahi Evran'ın dibinde gördüğüm genç? Nerede karşımdaki yaşlı adam?
Bu nasıl baktığına bağlı Yannis. Sizinle her daim savaşacak kadar genç, her an ölecekmişçesine yaşlıyım.
Anlaşılan bu lakırdıların sana hiçbir faydası olmamış. İşte karşımdasın. İstediğimi vermezsen öleceğini de biliyorsundur.
Hak davasında can verenler cellatlarından daha çok yaşar Yannis.
Vazgeçmeyeceksin değil mi? İçindeki savaşçı ruh seni bir keçi gibi inatçı yapıyor. Kapına dayanan mağlubiyeti bile görmezsin.
Allah bize zalimlerle savaşmayı emretti. Zafer de hezimet de ondandır. Bizim nazarımızda ondan gelen baş göz üzeredir.
Yazık, çok yazık. Hala kurduğum düzeni değiştireceğine inanırsın.
Sadece düzeni değil, çağı da değiştireceğiz Yannis. Kurduğun zulm saltanatı yerle yeksan olacak.
Hiç değişmemişsin. Hazine ve Osman'ı bekleyeceğimize göre sana ölümüne sadık bu adamları nasıl yetiştirdiğini dinlemek isterim.
Kalpler Allah'ın elindedir Yannis. İçinde bulunduğun küfür kuyusunda bu ışığı görmen, bu bağlılığın hakikatlerini kavraman imkansız.
İçinize kadar sızdım. Teni size, ruhuysa bize ait olan yüzlerce adam yetiştirdim. Müslümanların birlik şuuru geride kaldı Edebalı. Sen o ruhu dirilteceğine inana dur. Ben senden aldığım altınlarla yeni ruhlar devşireceğim. Sizi sizden olanlarla vuracağım. <laughs>
Bizde öyle yiğitler vardır ki Yannis, onların ruhunun pahası yoktur. Ne makam, ne mevki, ne de başka bir dünyalık. Onlar zikirle doyar, şükürle giyinir, sabırla savaşırlar. Tabii sen şeytanının oyuncağı olduğun için bunun farkında bile değilsin.
Unutma, şeytanın önceki adı Azazil'di. Cennetin bekçisi ve meleklerin müderrisiydi.
Kaderiniz aynı. Seni de şeytanlaştıran baş edemediğin kazanma hırsın, gururun.
Sonunda zafer varsa bu hiç umurumda değil. Yalnız merak ederim. Osman senin için neden bu kadar önemli? Yoksa Ahmet Yesevi'nin tahta kılıcını ona mı vermeyi düşünürsün?
Mutlak kader ağlarını örüyor Yannis. Sizin gibilerin sonunu Osman gibi yiğitler getirecek.
Osman.